Evet, 33. sorumuz arkadaşlar. Ters psikoloji işe yarıyormuş. Bu işe yaramasının sebebi nedir? Bunu bulmaya çalışıyoruz. Şıklardaki yargıları metinde anlatılanlar doğrultusunda ilişkilendireceğiz. Ters psikoloji diye bir kavram var. Bir kişinin bir şey yapmasını isterseniz fakat kibarca sorsanız bile onu yapmayacağından neredeyse eminseniz o zaman bu işi tersten yaparsınız diyor. Ve burada bir örnek verdi. Eşinize odanızı boyatmaya çalışıyorsunuz ama bunu başaramıyorsunuz. Dolayısıyla bir ters psikoloji yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki zaten ben daha iyi boyarım, boşver senin yapmana gerek yok. Bir bakıyorsun ki adam fırçayı eline almış, evi boyamaya başlamış. Uzmanlar diyor ki neden işe yaradı bu? Yani bu örnekten hareketle ters psikoloji niye işe yaradı? İnsan dişisi işi biliyor. Nereden yakalayacağını biliyor arkadaşlar. Meşhur anekdottur biliyorsunuz. Hanım mutfaktan bağırmış. Adam bulaşıkları yıkadın mı? Yıkıyor musun? Demiş. Adam da masaya yumruğunu vurmuş. Demiş ki bu evde benim sözüm geçer. Bulaşıklarımı önce ben yıkayacağım. Çamaşırlarımı ona ben karar veririm. Bu misal insanlar kendilerinin karar verdiğini, olayları kendilerinin yönlendirdiğini belirtmek istiyor. Birilerinin dediğiyle hareket etmekten pek hoşlanmıyor. Ters psikoloji de tam bu noktada devreye giriyor. Dolayısıyla neden işe yarıyor bu ters psikoloji? Kişiler özgür iradeleriyle karar verdiğini sanıyor. O yüzden demeye getirdik. Dolayısıyla arkadaşlar cevap şıkkımız Adana olmalıdır.